Evet. Uzun zamandır konuşmuyorum. Hiçbir videomda konuşmuyorum. Ama bugün sizlerle çoğu ayı kurtaracağız yapboz ve paralı dışında. Oyuna yeni başladım. Oyun kasıyordu. Ben de sildim, yeniden başladım. Ve şu an hedefim oyunu bitirmek. Ama şu anki hedefim ölmek gibi bir şey olabilir. Canım bitiyor. Sizinle birlikte biraz geç kaldım. Kaplumbağa Köyü'nü az Kar Vadisi'ni açtım. Diğer yerleri açmadım. Kaplumbağa Köyü zaten açık diyebilirsiniz. Açık biliyorum. Selamladım, konuşmak için biraz geç kaldım. Şimdi Vladimir'i kurtaracağız. Muhtemelen çöl falan açılacak. Güncelleme geldi 12.1. Onları konuşacağım.
12.1'lik güncelleme güzel. Yeni şeyler yapıldı. Arkada güncellendi, müthiş oldu. Bakacağız. Bakarız birazdan zamanımız kalırsa. Neyse, sanırım bize bu kadar yeterli. Ayı köyüne dönelim. Video başlarken birkaç ayı kurtardım zaten. Evet, yarışma dünyasını açtık. Güncellendi evet. Biontep Çölü. Kara çıkışta. Bu iki yeri açmış olduk. Bu arada sizi Piri'yi kurtarmazsanız ne olacağını da göstereceğim. Hep birlikte bakalım. Arkade'den önce Arkade'ye birazdan girerim. Girişimi yapmadan önce Piri'yi kurtarmazsanız ne olacağını gösteriyorum. Hey sen, yardımına ihtiyacım var. O aralar dostum DJ Piri Kaplumbağa kasabasında bir yere kilitlediler. Partiyi başlatabilmemiz için onu kurtarın. Arkadaşlar, bunun bir bug'ı var. Ama şu an söylemeyeceğim. Neyse. O zaman yarışma dünyasına gidelim. Bir yarışma yapalım ve bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. İşte Arkade'nin yeni şeyi. Şöyle bunu düşürelim mi? Ben düşürüyorum bunu. Geldiğimde yine düşürürüm ama şöyle takılınca düşmüyor. Neyse. Şimdi Arkade modundayız. Start, başlayalım o halde. Kırmızı vurma. Bir tur alalım, bir karakter alalım yani. İlk adamı aldık. Para veriyor. Şişka. Nereden sonra bir şişka. Bu aradan vuruyorum. Müthiş geliyorum. Vuralım bir kez daha. Hadi. 20 lira olduk. Kazanınca 10 lira, kaybedince 5 lira veriyor. En zorlarından bir tanesi. Piri arkada ya, hani kurtarmamıştık. Kendisi söylüyordu Piri'yi kurtarmadığımızı. Ama Piri arkadaydı az önce. Karakter verecek şimdi bize.
Evet, bu karakter bizim oldu. İlerleyen bölümlerde açarız bunları. Bunların diğerleri zaten aynı şeyler. Platform parkur, sporting şeyleri falan. Düştüm. İşte bu race aynı şey. Platform parkur aynı şey. Deneyelim bir tane. Bu platform parkuru bitirmek imkansız. Zaten bitirilmiyor. Bir yerden sonra düşüyorsun. Oyun doğal olarak düşürüyor seni. Ya da sen başaramıyorsun. Öyle bir şey oluyor. Zihnen zaten en zoru bu. Düştüm. Neyse, köyüne dönelim. Kıyafet açalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. İlerleyen bölümlerde sandık videosu da çekebilirim. O yüzden abone olun. İzleyin. Videolarımı takip edin. Abonelikten, takipten çıkmayın. Bir kutu açalım bakalım neler çıkacak. Takalım ve bölümümüzü böylece tamamlayalım. Diğer videolarım da zaten ait. Çikolata gövde falan çıktı herhalde. Böyleyiz. Diğerini takmayacağım. Kadınsı gözler o yüzden. Tam ortada noktalayalım. Bazı sandıklar açılmış, bazıları açılmamış. Çok değişik. Çok değişik şeyler oluyor, neyse. Abone olursanız böyle, olmazsanız böyle olacak. Görüşürüz. Bye.